Steve beni kaçılması imkansız görünen bir obsidyen hapishaneye kapattı.
Asla kaçamazsın çöp.
Ama büyük bir şeyi unuttu. Zemin çimden yapılmıştı. Kolayca kazabilirim diye düşündüm. Ama gerçek çim değildi. Bir tuzaktı. Altında tamamen kaya vardı. O zaman bu demir çubuğu kırabileceğimi anladım ve şanslıyım ki envanterimde hala bir ender incisi vardı. Ender incisini fırlattım ve intikam için hazırdım. Ama sonra başka bir tuzağa düştüm. Ancak bu sefer yere yatak taşı koymayı unuttu. Bu, kaçmak için mükemmel bir şans demek. Ben Steve'im diyen birinden ne bekliyorsunuz? Ama şimdi intikamımı almam gerekiyordu. O televizyon izliyor. Parmak uçlarımda sessizce geçeceğim.
Nasıl kaçtın? Lav tavuğuna dönüşmek istemiyorsan koş.
Korkmuş gibi yaptım ve koştum. Ama onun bilmediği şey bir tuzak kurduğumdu. Yatak kayasına kadar bir çukur kazdım ve dibine bir kazan koydum. Şimdi bir miligreni yapmak imkansız olurdu. Şimdi sadece bunu yerleştirmem gerekiyor. Ne yapıyorsun?
İntikamını alamayacaksın ve beğeni bırakmayan herkes için bin yıllık kötü şans.
Defol buradan çirkin şey.
Burada olduğunu biliyorum. Bio'daki bağlantıdan aldığım süper G P S'le asla benden kaçamazsın. Seni buldum.